Altın fiyatları, ons altın F E D kararının öncesinde, faiz indirimi öncesinde malum e, zirveleri gördü. üç bin yedi yüz doları geçti. F E D kararı ile birlikte bir düştü, bir çıktı. Şu anda üç bin altı yüz yetmiş dolarlar seviyesinde devam ediyor. Peki bundan sonra ne olacak? Eski zirvesine ne zaman döner? Bununla ilgili tahminler var. Yabancı bankalar altınla ilgili beklentilerini, fiyatlama beklentilerini yükselttiler. Yukarı yönlü revize yaptılar. Hangileri? Citi mesela üç aylık altın tahminini yukarı yönlü revize etti. üç bin altı yüz dolardan üç bin sekiz yüz dolara çıkardı. üç ay içinde üç bin sekiz yüz dolar olacak altının onsu diyor. E, fakat alternatif senaryolarda çiziyor. Mesela e, jeopolitik riskler daha artarsa, e, stagflasyon riski olursa o zaman dört bin doları da görür ons altın diyor. Ama jeopolitik riskler azalırsa, yani mesela savaşların bitmesi gibi, A B D ekonomisi güçlü kalırsa işte o zaman üç bin dört yüz dolara da düşebilir diyor. Ama temel e, beklentisi üç bin sekiz yüz dolar üç ay için. Diğer bir banka e, o da Deutsche Bank. Deutsche Bank, Deutsche Bank da iki bin yirmi altı yılı için ons başına üç bin yedi yüz dolardan dört bin dolara çıkardı ons altın beklentisini. Gümüş fiyat tahminini de iki bin yirmi altı yılı için kırk beş dolara çıkardı. Bakalım bu tahminler tutacak mı? Sizin tahminleriniz ne? Yorumlarda yazın.